Herkese merhabalar. Elektromarketim ürün tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere ev tipi jeneratör veya mini jeneratör olarak da bilinen Scheppach markasına ait SG2500İ kodlu invertörlü benzinli jeneratörünü tanıtacağız. SG2500İ kompakt ve portatif olmasına rağmen 2000 Watt gücüne sahip yüksek performans çalışmayı sağlayan bir jeneratör modeli. Sessiz çalışma özelliği sayesinde çalışma esnasında ses kirliliği yapmaz. Monofaze faz sayısına ve 4 zamanlı hava soğutmalı yani bir silindirli motora sahip olan bu ürünümüzde yakıt deposu ise 4 litre. Görüldüğü üzere hemen yan tarafta çekme kolu bulunmakta. Bu da jeneratörümüzün çalışma ipliği olduğunu gösteriyor. Mini bir jeneratör olduğu için istediğiniz her yere rahatlıkla taşıyabilir ve istediğiniz her an rahat bir şekilde kuruluma hazır hale getirebilirsiniz. SG2500İ evinizde, ofislerinizde, arabanızın bagajında veya bahçenizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şekilde tasarlanmış. Üzerinde 2 adet USB bulunmakta. Bu USB girişleri sayesinde oldukça hızlı bir şarj dolumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Yağ eksikliği yaşandığında kendini otomatik olarak kapatır. Bu sayede oluşacak zarar ve bozulmalara karşı etkilenmez. Şimdi hadi gelin bu mini jeneratörümüzü alıp Salih ustamızın yanına gidelim ve jeneratörün detaylı kullanımını bir de ondan dinleyelim. Evet ustam, şimdi ürünü iyice incelemek için sana gelmek istedik.
Evet.
Şimdi ürün hakkında şöyle bir merak edilen sorularla ben başlayayım sana. Bu ürünün benzinini nereden dolduruyoruz?
Benzin deposu üst kısımdadır. Şurada açalım.
Hı hı. Sanırım 4 litre benzin alıyormuş.
4 litre benzin alıyor, evet.
Anladım. Buradan benzini kolaylıkla koyabiliyoruz, ekleme sağlayabiliyoruz.
Evet. Aynı zamanda bunun üstünde anahtar kısmı vardır. On off kısmı.
Hı hı.
Makinemiz çalışırken on kısmında olması gerekiyor ki benzin hava alsın. Makinemiz aynı zamanda 4 zamanlı olduğu için kendi yağ haznesi vardır. Buradan açıyoruz. Yıldız tornavidayla. Evet.
Şöyle biz gösterelim izleyenlerimize.
Makinamızın yağ haznesi buradadır. Buradan doldurup tekrardan buradan boşaltılabiliyor.
Peki ustam, ben sana şunu sormak istiyorum. Şimdi bu ürün sanırım 2000 Watt'a kadar maksimum güçte çalışabiliyor.
Evet, zaman zaman.
Bu hesapladığımıza göre 10 wattlık bizim LED ampullerden 200 tane 4 saat aralıksız yakabiliyor, doğru mu?
Evet, doğrudur.
O gayet güçlü. Hem toz ve suya dayanıklı olsun hem de çocuk kilidi olsun diye tüm hepsi kapaklı ve korunaklı olarak yapılmış sanırım.
Evet.
2 tane 230 volt giriş, 2 tane de USB girişi var.
Çıkışımız var.
2.1 amper. Bir de sanırım ekonomi modu var. Bu ne işe yarar usta?
Bu şimdi makinemizin ufak güçlerdeki mesela atıyorum 2 tane ampul çalıştıracağımız zaman ekonomi modunda daha düşük yakıt tasarrufu için kullanılıyor.
Daha uzun süreli kullanabilsinler.
Evet.
Süper. Peki kullanmadan önce yani şurada off, run ve çok diye bir şey görüyorum ben.
Evet.
İbare görüyorum açma kısmında. Bunlar ne işe yarar usta?
Makinemizi ilk çalıştırırken çok, evet.
Çok yazan. Tamam. O çalıştırdıktan sonra run'a mı alıyoruz geri?
Çalıştırırken run alıyoruz. Koşu modunu alıyoruz.
Anladım. Sanırım bu ateşlemeyi sağlayan bölüm.
Evet, cikle yani.
Ha, anladım, anladım. Burada bir de makinenin sol tarafında ben ip görüyorum. Bu sanırım iple çalıştırılıyor.
Evet, isterseniz çalıştıralım.
Tabii, buyurun ustam.
Çok modunu alıyoruz. Enerji ürettiğini görüyoruz.
Ustam şimdi ben burada 3 tane led ışık görüyorum. Sanırım bu en üstteki zaten output, yani bu makine çalıştığında enerji geldiğini.
Evet.
Peki bu alttaki ışıklar ne anlama geliyor?
Yüksek akımlarda yanar bu ışık.
Makine zorlandığı zaman.
Makine zorlandığı zaman bizi uyarır.
Hı hı.
Daha fazla yüklemeyin diye.
Anladım. Bu ışık yandığı zaman yani makineyi zorlamayacağız.
Evet. Diğeri zaten yağ işareti var. Makine yağsız kaldığı zaman, yağ eksildiği zaman yanar.
Tamamdır ustam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu videomuzda Scheppach markasına ait SG2500İ mini jeneratörü detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştık. Ürünün linkini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu ve bunun gibi daha birçok ürün tanıtım ve detaylı anlatım videolarımız için kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.